Bu makine anneannemin makinesi. İşte harbe giderken bunu gömüyorlar. Gelince değerli eşyalarını bir Kur'an böyle e, güzel üstü, hatta o yanmış deriden yarısı duruyor. O, o da benim evimdedir. Çerçevededir o Kur'an'da. El yazısı yazılmış çünkü. Bu makinede ne zaman gelmiş, nasıl gelmiş anneanneme bilmiyoruz ama Almanya'dan gelmiş. Annem de evimize kendi dikişlerini dikerdi. Biz de onu çocukken oynardık, dikerdik. Hatta bir tane de anım var. Ben o köyde şalvar diktiriyorlar. Komşu şalvar getirmiş. Annem de kesti. Dikiver Nazlı, hem öğren dedi bana. Ben de onu diktim. O teyzeye verdim. Kaç para vereceksin dedi. E, vereyim dedi o da. Ben de iki, iki lira dedim. O yıllarda çok para. Aman annem bir kızdı bana, bir kızdı. Sen komşudan para alınır mı? İlk kazandığım paraydı. İlk yaptığım bir işti. O oldu, bu oldu. Bana komşulardan para alma. Alınmayacağını öğrendim ben o zaman komşudan. Sonra annem de vefat edince ben bir şey istemiyorum. Bu makine Almanya'dan gelmiş, vatanına geri gitsin dedim. Ben terziyim dedim. Vitrinime koyacağım, baktıkça anacağım anneannemi dedim. bin dokuz yüz elli bir doğumluyum. E, Bilecikliyim. on yedi yaşımda evlendim. İki, iki buçuk sene beraber kaldık. Sonra bu Almanya maceraları vardı. İnsanlar arabalarla geliyorlardı. Hatta beyimin evi, evleri vardı, memurdu kendi, işleri güzeldi. Yani çok ihtiyaçları yoktu. Ama ben de gitmek istiyorum diyerekten bin dokuz yüz yetmişte kayınvalidem, ben, biz iki hanım, bir çocuk bizi bıraktı, çıktı gurbete.
İki buçuk sene gelemedi. Beni getirmek istiyor. Almanya'da evler, ev bulmak çok zormuş. Neyse tek odalı bir ev bulmuş. Arkadaşıyla, Bilecikli bir arkadaşıyla arabayla geliyorlar. E, bir ay izin yaptık. Biz artıkın dönüyoruz. Ama kızım iki buçuk yaşında bu sırada. Ben onu çok zor bırakabildim. Böyle babaannesine verdim. Babaannesinin kucağına böyle başını koydu. Ama ne yapalım işte insanın yiyeceği ekmek nerelerdeyse, kaderi nerelerdeyse öyle oluyor. Üç gün geldik yollarda. Berlin'e girdik. Tuttu eve geldik. Kapıdan tam gireceğiz. Kapı benim çok ilgincime geldi. Türkiye'de öyle bir kapı yok. Kocaman iki tane ağır bir kapı. Gerçekten de çok ağır böyle. Arasında kalsam ezileceğim gibi. Ay nasıl şey bu böyle dedim. Her neyse girdik, tek odalı bir ev. Yatacak ya bir tane kanepe var. Beyim ben sen kanepede yat dedi. Üşüme, ben yerde yatarım. Öyle derken günler geçiyor ama ben çok sıkılıyorum. Beyim sabah gidiyor, akşam geliyor. Ben bütün gün evdeyim. Biraz da böyle abdest namazlı insandım. Neyse, vakit biliyorsun. Artık Kur'an okuyorum. Dikiş böyle yine elimde dikmeye bir şeyler çalışıyorum. Evdeki yırtık sökük ama makine falan yok. Bir müddet sonra beyim bana bir tane kitap, böyle bir defter verdi. Bununla sayıları öğren Nazlı dedi. On ben eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf. Ondan sonra dreizehn, vierzehn, fünfzehn. Oh iyi. Öyle öğrendim. Bir de dedi Türk pazarı var burada cuma günleri dedi. Ondan sonra ben seni oraya pazara götüreceğim. Oraya da kendin gidebilirsin dedi. Artık oraya da bir gün gittim bir cuma. Böyle ama o bütün, alı, bütün satıcılar Alman yani. Alıcılar da Alman, Türkler var ama az o yıllarda. Şimdi bütün Türk pazarı orası. Bütün oranı çırak diye çalışanlar patron oldu. Ay çiçeği burnunda. Ay Allah'ım şunlara bak.
Ya. Drei Euro.
Gibst du mir drei
Ne var ne yok, nasılsın, iyi misin?
İyilik, selamünaleyküm. İyiyim işte. elli senedir geliriz buralara. E siz o zaman şeydiniz.
Ben elli bir, elli bir oldum.
Bir tane alayım.
Tamam, sorun yok.
He's the only one in the whole market.
Günler geçiyor böyle. O işte bir arkadaşa gitmiştik. Dedi ki benim hanımı aldılar bir tekstil firması. Sen de götür hanımını dedi. E şimdi bu Almanca bilmiyorlar, bilmiyor dediler. Dikiş biliyormuş ama dikişte çalıştıramayız. O zaman üst katta kesim yerinde e, karı koca çalışan Türkler var dediler. Orada hem Almanca öğrensin, orada biraz çalışsın. Ben orada bayağı bir üst katta çalıştım. Biraz bir iki kelime öğrendim. İş hayatım o şekilde başlamıştı. O zaman işe işveren e, seni işe aldı mı, bu iş bulma kurumu da seni alıyor. Bunun ihtiyacı varmış diye dolduruyor kağıdını. İşçi oluyorsun. İşçi olmak önemli burada. Sonra yıllar geçti. Dönme amacıyla hep gelindi buralara. Birkaç sene biraz para kazanırız, biraz araba alırız, döneriz diye. E, yıllar geçti. E, ben her sene hasret çocuğuma gidiyorum. Bavullara ona bütün giysi alıyorum. Bütün yıl bir bavul götürürüz. O bizle gelmez. Çünkü babaannesine alışmış. Ben de üzülürüm, ağlarım. Niye ben çocuğumla bir ay gezemiyorum yavrum diyorum. Bak sen babaannen her zaman var. Ben her zaman mı varım? Bak anne babaanne gez yavrucuğum derim. Yok. Babaannem yalnız. O da gelsin, o gelemiyor tabii ki yaşlı. Öyle yıllarım geçti hep. Sonra hadi yedi sene falan oldu. Bir tane gidemeyeceğiz artık dedik. Bir tane daha burada çocuğumuz olsun dedik. Neyse bir tane çocuğumuz oldu ama çok zor, zor bir doğum yaptım iki gün. Ee, sakat doğdu çocuk. Yıllar sonra bir tane çocuğumuz oluyor ve sakat oluyor. Akraba evliliğiniz var dediler. Yok dedik. Ben de hastaneden çıktım. Bir Ramazan'dı zaten. Bir hastaneden e, telefon geldi. Biz karı koca koştuk gittik. Bize dediler ki artık ne, ne zaman son nefesini verir belli değil ama siz dini vecibeleriniz varsa çocuğunuza yapın. Biz de bir amcamız vardı yaşlı, onu çağırdık. O ezanla ona Recep ismi verdi. Ama o bir damla otuz beş günlük masum son nefesini verdi. Biz karı koca ağlayarak çıktık orada. Gidin dediler bir cenaze bürosuna yazılın. Sonra gelin alın çocuğunuzu dediler. O yıllarda yetmiş dokuz.
Almanya cenaze bürosu var. Bizim Türkler mesela yaygın değil. O kadar. Gitti beyim. Şu kadarcık tabut yapmışlar. Hastaneden alıp şehitlik camisi diyoruz ama orası mescit artık, cami değil. Küçük bir yer. Bizim şehitlerimiz yine bahçede yatıyor. Orada da öyle mescitte de gelen giden namaz kılıyor. Oh, bana dediler havlu al gel, böyle beyaz kefin al gel. E, aldık beyimle geldik. Hoca yıkadı, kefinlendi. Buraya getirdik, gömdük. İşte kızım, burası abinin mezarı. Yarın ahirette annesini babasını karşılayacak ahiretlik. Götürmedik, masum dedik. Şimdi Türkiye'ye günler onu uçaklarda burada götürmeyelim. Gelir burada ziyaret ederiz bari dedik. Buraya gömdük işte. Bu gurbette ananı kaybediyorsun, babanı kaybediyorsun, evlatlarını kaybediyorsun yavrum. Bir şeyler kazanıyorsun. Hep sabır, hep sabır kaldığın evler, iş yerleri. Hep sabır, yabancısın yani. Sonra tekrar de hayat devam ediyor çünkü. Bir de tabii insan istiyor gurbette bir çocuğum olsun, öbürküne doyamıyorsun zaten, senede bir gidiyorsun. Neyse yine öyle hamile kaldım. Saatli bir kızım oldu. Sonra e, beyim fabrikada çalışma, akort zorlanıyorsun, çocuğum var dedi. Ben de mesleğimi o kadar çok seviyorum ki kendime dükkan arıyorum böyle. Gördüğüm yerlerde terzi dükkanlarına bakmak isterdim. Bir de elimi şöyle koyardım, camlarına da bakardım. İçeride neler var neler yok, nasıl bir dükkan diyerekten. Öyle çok meraklıydım. Beyim diyordu ne yapacaksın, çocuklarına baksana dükkan. Hayır, ben ben istiyorum, ben dükkan, insanlara yardım etmek istiyorum. Yani kendi paramı kendim kazanmak, ayaklarımın üstünde durmak istiyorum diye onu ısrar ediyordum. Burada da bir alışveriş yeri vardı. Geldim, oradan aldım, baktım, burayı gördüm. Girdim, bir Türk hanımı oturuyor burada.
Ay çok güzelmiş bu dükkan, çok geniş dedim. Ay burayı bana versene dedim. E, vermem ama dedi gelip çalışabilirsin, istersen bir, bir makine koyalım terzimişin gel dedi. E, bir iki geldim gittim derken e, baktım sonra ben sana vereyim burayı dedi. E, ver ya dedim. elli yaşında benim kendi işim oldu. Çaydanınızı alın. Heh. Zehra sen ötüle.
Efendim? Tamam.
Bu gömlekler bir de paket olacak. Dürme öğrendim diyordum.
Aa, asılmayacak mı?
Bak işine yarayacak. Allah.
Aa, ama ben hiç yapmamıştım.
Ha.
Neyse deneyeyim artık.
Bak Derya kızım.
Dene dene.
Bu elbise kızı bugünün bitmesi lazım. Kısalacak. Kızın yaş günü varmış.
Ümmü abla sen bana yardım edersin dürmeye,
Akşam gelip alacak.
Ne?
katlamaya gömlekleri.
Tamam mı?
Bugün cuma, bol müşteri diyelim.
Amin.
Elin kolun dert görmesin.
Hepimize.
Hava da çok güzel bugün. Nasıl kadar güzel güneş değil mi?
Ay çok güzel. Havamız da güzel. Kendi havamız da güzel.
<laughs> Ay bugün bir de on sekiz Mart.
Doğru. Kızlarım bile anne der, e, sen nasıl usanmıyorsun?
on sekiz Mart.
Nasıl e, böyle şey yapıp gidebiliyorsun? E, ilk günkü gibi gelip gidiyorum yavrum dükkanıma diyorum. yirmi bir sene oldu. Gerçekten ilk günkü gibi gelip gidiyorum. Çok da seviyorum mesleğimi. Çok da severek yapıyorum. E, işte ömrüm yettiği kadar, ömrüm olduğu kadar, gücüm de yettiği kadar devam ettirmek istiyorum. Bazen o kadar böyle hoşuma gidiyor ki, e, keşke daha büyük bir iş yerim olsa, daha çok insanlar benden faydalansa, ekmek paralarını kazansa. Şimdilik iki tane var öyle yardımcım. Bir de kızımı yetiştiriyorum. Benden sonra böyle bir devam etsin bu meslek. Zaman geçiyor, su gibi geçiyor. Yaşlar gidiyor. Biz artık ikinci nesillere bırakacağız. Kızlarımıza bırakacağız, çocuklarımıza bırakacağız.
Hallo.
Hallo. Guten Tag.
Ja, guten Tag.
Ah, bitte schön.
Ich habe äh, wieder, ich habe wieder äh, drei äh, Hemden.
O insanlara yaptığım şeyleri verdiğim zaman, Dankeschön dedikleri zaman bana paradan daha çok değerli geliyor.
Genau.
Hatta bazen diyorum ki ben pek Almanca bilmiyorum diyorum. Ah diyorlar.
Ja, wieder festnähen.
Sen bizi anlıyorsun, ben biz sizi anlıyoruz diyor.
Genau, wenn die gereinigt werden und halt der Knopf halt.
Ee, temiz de iş yapıyorsun, problem yok.
Und eine Hose.
Bezahlen?
Mhm.
Ja.
Äh, können wir gleich machen.
Yes. zweiundzwanzig, drittes was wir heute und bitte schön. Bis nächste Woche bitte, ja?
Hallo.
Hallo.
Na, wie geht's? Gut, wie geht's dir?
Ja?
Hastalansam, ameliyat oldum ayağımdan. Gelin biz hastaneye gelemiyoruz diye kaç kişi çiçek getirdi buraya.
Dankeschön.
O kadar insan duygulanıyor ki bak diyorsun. Ne kadar bir sevgi verebilmişsin, bir şey vermişsin insanlara.
Alles klar.
Ja, bitte, bitte schön.
Dankeschön. Ja?
Schönes Wochenende, ya.
Wünsche ich dir auch. Tschüss.
Tschüss. Ben bu mesleğin içinde on dört yaşımda zaten gezici dikiş kursuna gitmiştim. Ondan sonra ailemde, ondan sonra Almanya'da devam ettirdim. yirmi bir senedir de bu dükkanım var. Allah'ıma çok şükür çok şeyler kazandım. Çok da mutluyum yani. Bir her kadına da tavsiye ediyorum. Gerçekten bir hanım mesleği bu. Kendi elinin emeğinle para kazanıyorsun. Hiçbir masrafın yok yani. Bir düzüyorsun iğneni, ipini, makineni, bitti. El emeği, göz nuru. Ve bir de bereketli oluyor. <laughs> Yani hep bütün gençlere, hanımlara tavsiye ediyorum. Ee, çok da güzel bir meslek. Bunu gençler öğrenmeli, yapmalı. Yani isteyen, sevmek lazım. Bunu yapmak için de sevmek lazım. Severse de insan e, benim gibi yetmiş yaşına kadar da sürdürür. Sağlığım el verdikçe de sürdürmek istiyorum yani. Niye insanlara yardım etmeyeyim ki? E, iki bin beşteydi. Bizlere hep e, senatoluklardan mektuplar geldi. Bu meslekler arasına alınmıştır. Sizler de talebe yetiştirebilirsiniz diyerekten. Başvurduk. Görevli bir, bir bey geldi. Çünkü ben burada okumamışım, diplomam yok. Nasıl da meslek için ona diploma vereceğim? O, o görevli dedi ki kırk yıldır buradamışsınız dedi. Problem yok dedi. Siz dedi meslek yaptırabilirsiniz dedi kızınıza dedi. Bu artık siz dedi bu mesleğin e, e, maesteri olmuşsunuz dedi. Yaptırabilirsiniz. Kızım da iki buçuk sene yanımda meslek yaptı. Şimdi bana yardım ediyor. Öyle yani gençler yetişsin, devamımız olsun arkamızdan e, diyerekten geleni de alıyoruz. Pandemi dolayısıyla işler olmadı. Daha doğrusu zaten terziler kapandı. Biz kuru temizleme yaptığımız için biz açık kalabiliyoruz. Bir gün makinemin orada oturuyorum. Öğlen yemeği de tepsiye koydum, yiyorum. Kapım da açık. Ama benim müşterim bir Alman kadın. Köpeğini gezdiriyor. O geldi. İşin yok mu dedi. Yok dedim. Oturuyorsun bak dedi. E dedim Mittagessen yiyorum, yemek yiyorum diyorum.
Maske dik, maske dedi, böyle yaptı bana. E nasıl dikeceğim maskeyi ben dedim, bilmiyorum ki dedim. Dikebilirsin dedi, sen terzisin dedi. Bak dedi, maske dik dedi. O gitti, ben şimdi düşünmeye başladım. Nasıl dikebilirim ki acaba bu maskeyi dedim. Kızım da bir kağıt maske e, şey yapmıştı, bırakmıştı. E ben bunu böyle aldım, şöyle ölçtüm, böyle ölçtüm. A, pile yapmışlar ama iki kat bu diyorum böyle. Tamam, aynı kumaşlardan, kumaştan çizdim. Buraları pile yaptım. Ee, ütüyle hazırladım güzel. Lastikler geçirdim. Oldu bir maske. Sonra cama takmaya başladık biz bu maskeleri. Bir de öbür şekli vardı, burunlu maske. Onlardan da yapıyoruz siyah. Daha çok siyahı seviyorlar. O, yeşil, o, desenli, her türlüsünü yapıyoruz. Allah'a şükür o kış biz işsiz kalmadık. O kadın bana vesile oldu. Alman müşterim. Ben de size devam ettim. Arada da geliyordu. Ne yapıyorsun maske dikiyorum diyorum. Bu sefer Almanlar da çok hoşlarına gitti. Kimisi kalıplar getiriyor bana. E nasıl yapacağımı gösteriyor, daha değişik. İki üç tane öyle kalıp getirenler oldu. Torunum bile ütülüyordu. Hepimize bir, bir de eğlence oldu. O kadar böyle neşeyle yapıyoruz ki. Ben onunla güzel ekmek paramızı kazandık ve köyüme de yardım ettim. Bu maskeden kazanmıştım bu parayla diyerekten. Bu, bunları siz okul ihtiyaçlarınızı falan alırsınız diyerekten. Öyle de onlara da o maske parası kısmet oldu. <laughs>
Şunun elinde bir yakından al ya, güzel yeter.
Komm, wir gehen jetzt essen. Komm, komm, wir gehen jetzt essen. So.
Just like you said, we get broken things, the cinematic ground. Still, I'm convinced I know just how to come. We saw the time. Aren't we the ones who built with the lies?
İşte şöyle olmuş da şöyle olmuş da. Pek güzel güneş batıyor baksana.
Gurbete çıktık bir biraz kazanç elde edip geri dönmek için. Ama öyle olmadı. Dönemedik. Yıllar geçti, çocuklar oldu, okulları burada. Ee, çocukların okullarını değiştirmek istemiyorsun. Oradan alıp oraya götüreceğim, başarısız olurlar diye düşünüyorsun. Ee, burada bu şekilde uzadı gitti yıllar. Ee, çocuklarımı da buralarda yetiştirdim. Kazanç biraz sağladık. İyi imkanlar oldu. Tamam, bir şeyler kazandık ama çok acılarını da gurbetini gördük. Ee, yani kazanıyorsun ama bir şeyleri de manevi kaybediyorsun. Ama ne yapalım? Kader. Herkesin yiyeceği, içeceği, su, ekmek neredeyse Cenab-ı Allah oraya çekiyor. Biz de buraya da kısmet etmiş, çekmiş. Ve benim ülkem değil burası diyorsun. Bir yaba, yabancısın ve misafirsin. Zaten Gastarbeiter demek misafir işçisin. Her zaman kendini misafir hissediyorsun. Böyle ferah e, olamıyorsun yani. E, ama yıllar geçiyor o şekilde. E, daha hala bile kendimi buraya e, adapte olsam bile benim ülkem değil burası diyorum. Benim vatanım Türkiye diyorsun.